16 Eylül 2021 Kofana avı ikinci vuruşu Murat abi aldı. Balık diyorum hep bu tarafta, bana kimse inanmıyor ya. Ver ver ver. Abi önünde önünde. Düz çek.
Çok küçük ya.
He?
Çok küçük, çok.
Küçük küçük ne fark ediyor?
Ha?
O da mı kalın misine?
Ha? Yok, bu normal.
Kalın misine mi? Kamışın
Murat abi bak ne yapayım sana? Murat abi.
Efendim.
Senin için ne yapayım bak.
Eyvallah razı olsun.
ucuna göre ufak bir balık değil abi. Nasıl ufak?
İyi görünüyor ama.
Ama sağlam şeye benziyor.
Kaç metrede balık?
Şu anda 8 yapacak.
He?
Usta, söylesene.
Yok yok, onunla alakası yok. Çek sen ya.
Balık oraya kayıyor. Balık oraya kayıyor.
Çek bakayım. Usta! Az ileri alsana, balık çekiyor.
Vallahi
Biraz ileri al, ileri düz. Balık önünde. Teknenin hizasına doğru gidiyor.
o tarafa gitti, böyle çeksene.
Dinlemiyor ki amına. Tövbe yarabbi ya. Çek çek balığı sen. Çek abi çek, ona bakma sen, solda görüyorum ben misineyi, çek.
Murat abi yalnız o büyük ha, sana söyleyeyim öyle mi?
Ha?
Kamışın ucuna baksana, büyüğe benziyor.
Ha, bu tarafa kaydı yine.
Tamam abi kaydı işte.
Kurtardı kurtardı.
Tamam ben
Kurtardı kurtardı.
tamam kurtardı, tekne sağa doğru.
Su bulanık, levrek de olabilir ha.
Levrek değil. Balık burada geldi.
He kofana. 1,5 kilo 2 kilo arası.
Oğlum öyle hayda.
Daha balık var, bekle hala, acele etme.
Ha, yok mu?
Kepçe yok.
Fazla büyük değil galiba.
1,5-2 kilo arası var.
Neresi? Onu buraya alsan daha iyi olur ha.
Nasıl?
Bir yanaştırsın da ona göre inersin ya.
Balıklar görünmüyor değil mi?
Bir yanaştırsın. Balık sıçradı ya az önce. Biraz sağa kaydı Murat abi, git sağa. Sağa kaydı sağa. Çok sağa kaydı hatta. Bayağı sağda. Git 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 git. Bayağı sağda. Betona çık, betona. Sar abi, sararak gitsene. Sararak git. Sar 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 sar. Az aç. Biraz kalamayı aç aç. Kalamayı aç biraz ha. Aa, peşinde bir tane daha var, gördün mü?
Bir tane daha var.
Arkasında.
İki kişi var gör.
Peşindekini gördün mü Ali?
Gel abi. Kulağının altına.
O alır ya.
Ya da çarpma.
Misineye değmedi Ali. Önünde. Kaya dikkat et abi, in aşağı in.
Ah, yavaş, acele panik yapmayın.
Acele etme, ağzında zaten sağlam yemiş, kaçamaz o.
Tamam tamam tamam.
Yavaş acele. Hay maşallah.
Günün kahramanı yine Ali.
Hero, hero.
İkinci balığı da Ali çekti.
Şöyle Ümit bir görsün. Ver bana bunu.
Kolunu ver, kolunu ver.
Buradan çıktı ha.
Balığı at gösterelim Ali.
Şöyle ikimiz çekilelim.
Dur. Geç.
Ümit asker de görsün.
Ümit.
Ümit askerde mi?
Askerden izle kardeşim.
Al Ümit al.
Sen yokken çekiyorlar kofanaları bak. Herkese iyi seyirler. <laughs>
Halil abi arayın.